Armless'tan hepinize selamlar dostlarım. Ben Yusuf. Yepyeni bir Standoff iki envanter dizme videosu olarak hoş geldiniz. Siz bu seriyi çok sevdiniz. Ben de e, devamını yapmak istedim. Bilenler bilir. Hatta sizlere sordum. Bir sonraki videoda kaç gold ile envanter dizimi yapalım dedim. Siz de beş yüz dediniz. Ben de tamam dedim. Öbür videoda iki yüz like istedim. iki yüz altmış like geldi. Biraz geciktirdim. Kusuruma bakmayın çünkü e, gold'u bulmak, aktarmak biraz sıkıntı yarattı bana. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü malum ben partner içerik üreticisi değilim. E, kendi cebimden ödeyerek bu içerikleri yapıyorum. O yüzden beğeniniz bana çok büyük destek oluyor. Çünkü siz beğendikçe daha çok insana videolarım önerildiği için daha çok izleyiciye sahip oluyorum ve daha çok destek görüyorum. Ve her şeyden önce en önemlisi, en önemlisi abone olmanız lazım. Hedefimiz beş bin abone. Şimdiden abone olan herkese minnettarım. Çok teşekkür ederim. Evet efendim. yüz gold'da aynı mantıkla başlayacağız. Şunu da söyleyeyim. Ee, hiç müsait değilim. Üstte bir de hastayım. Evde misafirler var. Ee, o yüzden videoyu birazcık bir iki gün bu aralar geciktiriyorum. Kusuruma bakmayın ama aksilikler böyle olur değil mi efendim? Şimdi ee, açıklamalarımızı, konuşmamızı yaptığımıza göre direkt aynı mantıkla başlıyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce sizlere gö- göstermek istediğim bir şey var. Ben video çekemiyorum artık. Video çekemiyorum çünkü harbiden şu an ekranda gördüğünüz üzere e, saçma sapan eşleşmeler oluyor. Oyun bize oynatmıyor. Sorun yaratıyor. Gerçekten oyun bizi sevmiyor. Yani oy-, oynamamızı istemiyor. E, saçma sapan eşleşmeler oluyor. Saçma sapan oyunlar oluyor. Oynayamıyoruz yani. Video çekemiyoruz. Ekibi topluyorum. Her şeyi yapıyorum ama video çekemiyoruz. Neden video gelmediğini merak edenlere cevap alması için göstermek istedim. Zaman kaybetmeden başlıyoruz. Açtım. Hesabı açtım. Profil dedim. İstatistikleri açtım. A K, A P, M dört. Direkt başlıyoruz abi. Çünkü geçen videoda mantığı anlattık. E, mantığı bilmiyorsanız ilk videoyu izleyebilirsiniz. Zaten bunu da başından sona izlerseniz demek istediğimi anlayacaksınız. Önce A K diyoruz. Bütçemiz beş yüz gold. Hesapla hesapla ilerleyeceğiz. Geçen videoda P E S'in markete düşüşüne denk gelmişti. Tüm skinler çok ucuzdu. Bu videoda P E S'in markete düşmesinin bir hafta falan var. Ve belki daha az var hatta. O yüzden ee, pahalı fiyattan alacağız. Yani abi sen çok ucuza almışsın, biz alamıyoruz o fiyata demeyin. Çünkü e, ben bu videoyu paylaştıktan sonra P E S markete düşerse eğer bu aldıklarımı alırsanız beş yüz gold'dan daha ucuza alacaksınız. Unutmayın. O yüzden P E S'in markete düşmesini bekleyin. Ben sizin için düşmeden alıyorum ki siz de benim aldığım skinleri beş yüz gold'a alabilirsiniz diye. Şimdi fazla inmiyorum aşağı çünkü bütçemiz güzel. Düzgün skinler almalıyız.
Dikkatimi çeken Necromancer var. Necromancer e, eskidi ve artık şu skin'e benzediğini düşündüğüm için almaya değer olduğunu düşünmüyorum. Bence Necromancer şu skin'e benzediği için Necromancer almaya değmez. Yani bunu kullanırım daha iyi açıkçası. O yüzden Necromancer'a bakmıyorum. Ee, Night Fury var. Şimdi bu var da ben bunu beğenmiyorum. Yani bir iki el oynadım, güzel durmuyor bence elde. O yüzden Night Fury'yi de almanızı önermiyorum. Tabi zevk meselesi, isteyen alabilir de. Scale var. Ben bu arada nasıl okunduğuna hiç fikrim yok. Bunu da çok seviyorum. Ben bunu da beğenemiyorum. Bilmiyorum niye, benim zevkime uymuyor yani. Oyun içinde kullandığım için bu arada kalkıp bakıp da söylemiyorum. Çok hakaret eden bile olacaktır ama Carbon'un sayaçlısı Star Tree. Ben bunu çok seviyorum. Eskiden vardı bu arada. iki bin on dokuzda bir buçuk yıl iki yıl oynadım. Satmıştım. Sonra kasa açmıştım. Alınır mı? Yani herkese hitap etmez. Biraz yukarı çıkarsak Tag King var. Ben beğeniyorum bu skin'i. Gayet şık bir skin. Ee, ama fiyat olarak pahalı olabilir. Bizim bütçemizi aşabilir. Ee, Dragon var. Dragon da yani pahalı. Bütçemizi fazlasıyla aşar. yüz yirmi golda da diğer skinleri almak zorunda oluruz. O yüzden alamayız. Normalde alınır. Bu arada P E S Market'e düştüğünde ben Dragon'u yüz seksen golda almıştım. O yüzden dediğim gibi P E S Market'e düştüğünde benim beğendiğim ama alamadığım skinlere de bakabilirsiniz. Tamam, madem beğenemedik skinleri. Şuna bir şans vermek istiyorum. Şuna bir şans vermek istiyorum. Benim üzere öyle öylesine bir fiyat atıyoruz önce. Öylesine bir fiyat attım. Ben yanlış bir şey mi yaptım? Aldık direkt. Ben ne yaptım? Ben yanlışlıkla iki yüz yirmiye bıraktım. Evet, evet, pardon. Neyse, olur böyle aksilikler. Sorun değil, sorun değil, sorun değil. İlk skinimizi aldık baba. Tamam, A K'miz var. A K'miz var. Sırada A P var. Oynamaya çok sevdiğim ve genelde sıralı oynamadığımda sürekli aldığım skin, şey, sürekli aldığım silah A P. Şimdi A P'de Dragon'dan devam edilebilir. Ben çok beğenirim. Ee, Gear'dan devam edilebilir. Çok ağır başlı hoş skindir. Beğenirim.
Kesinlikle Kings almam. Kesinlikle almam ve önermem. Ee, Polar Knight güzel duruyor. Alınabilir bu arada. Şahsen ben beğeniyorum. A P skinleri genelde oyunda çok güzel bu arada. Ben A P'nin çoğu skinini beğeniyorum. Bomb kesinlikle para israfıdır. Bomb alacağıma e, şunu alırım daha iyi bak. Bomb alacağıma şunu alırım daha iyi. O kadar diyorum bak. O kadar sevmiyorum. O kadar berbat bir skin bence. Onun dışında bir göz gezdirmek istiyorum. Sayaçlara bakmıyorum. A P'de sayaç olup olmaması açıkçası pek umurumda değil. Genesis, paranız varsa siz oyundaki en sevdiğim skindir. Almanızı öneririm. Gerçekten hani elinize aldığınızda da oynayış hevesinizi arttıran bir skin bana sorarsanız. Şimdi bu agamız bence kötü duruyor. Ben bunu beğenmiyorum. Güzel değil bence. iki yüz seksen gold'umuz var. Bütçemize de dikkat etmemiz lazım. Agalar, ben Polar Knight'tan devam ediyorum. Ee, Polar Knight'a kaça teklif koyalım? Şu an en düşük elli altı. Biz elliye koyalım ki dediğim gibi önce hangi skin'i istediğimizi belirleyelim. Bu sefer envanteri dolu dolu yapmak istiyorum çünkü. Heh, bu sefer yanlış yapmadım, güzel. Ee, önce M dörde bir gelelim. Şimdi çok aşağı inmiyorum. Fiyat bandımızı yüksek tutmak istiyorum. Lizard'ı tekrar alırım. Ben beğeniyorum çünkü hani bu envanterde beş yüz gold envanterinde kullanılabilecek kadar hoş bir skin. Ama farklılık olmasını istiyorum. O yüzden almayacağım. Night Wolf'tan yürüyebiliriz bak. Night Wolf çok şık, çok güzel bir skindir. Ee, çok ağır başlı bir skindir yani. Ve Legendary de olduğu için değerli de görünüyor. Night Wolf'a ben bir teklif koyacağım. Onu baştan söyleyeyim. otuz beşte buraya koyduk. Yine M dört skinlerine bakmaya devam edeceğim. Samurai'ya hastayım. Samurai oyunda en çok sevdiğim M dört skini. Ee, yüz golda teklif koyacağım. Düşerse güzel olur. Düşmez de yine de koyayım. Tamam. Bu, bu, bu sefer farkındaysanız hızlıyım. Gayet dikkatli ve hızlı ilerliyorum. Ben bu skin'i sevmiyorum. Kullanımı da anlamıyorum. Necromancer çok güzel. Pahalı ama bu fiyata değmez yani. Kullanılmaz. Zamanında bir sürü vardı. yetmiş seksen civarında almıştım. dört tane vardı. iki yüzden satmıştım. Şimdi pahalanmış. Gerçi çok zaman geçti. iki yüz sene için beklenilmez de yine de olabilir. Bu arada size bir şey sormak istiyorum. Ee, sizce yatırım videosu yapayım mı?
E, yatırım videosu şahsi yapacağım bu arada. Kendime ait yatırım yapacağım. Size öneri vermeyeceğim. İstiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Haberiniz olsun. Şimdiden teşekkür ederim önerileriniz ve fikirleriniz için. Evet agalar, ben şifayı tam anlamıyla kaptığımı fark ettim. Ufak bir hapşuruk. E, Polatlarımdan mesela üç kere hapşuruk patlaması yaşadım. Devam ediyoruz. Şimdi bakıyoruz aga. üç silahımızı çıkarttık. M on altıya teklif koymayacağım. M on altı keyfi oynadığım bir silah. Ee, soru cevap videosu yapacağım önümüzdeki haftalarda. Yakın bir zamanda. O-, orada da sebebini söyleyeceğim. Scope'lu silah oynamayı çok seviyorum. Ee, ama skin almaya değer silahlar değil. A bir S unutmayın. Görev yaptığım için M altmışla P E S görevlerini yaptığım için daha doğrusu çok fazla öldürmem var. A K on iki dediğim gibi dürbünlüğü almam. Pompalıya bile çok değerli bir skin alırım ama dürbünlüğü almam. O kadar diyorum. Unutmayın, A bir S ve iki pompalıyı alacağız. Şimdi geliyorum abi markete. Önce A bir S, tamam mı? Dur M dört. Önce A bir S. Ee, A bir S'e ne alabiliriz? Bakıyorum. Çok seçenek yani var da yok. Pek fark etmiyor açıkçası. Ben A bir S'te şahsen. Serpent çok iyi abi. Serpent'in bende sayaçlısı var. Çok severim. Ve Serpent'in avantajı şu. Birden fazla tarz olduğu için, yani paternli bir silah olduğu için her şeklinde farklı bir desen var. Ve Serpent'in bu deseni ben sevdim. yüz kırk yedi. yüz kırk yedi bayağı iyiymiş bu arada. yüz kırk yediye ben bir bakayım. Direkt teklif koyacağım. Çok hoşuma gitti. Main hesabımda da oynuyorum ve çok severek oynuyorum. Main hesabımda hangisi olduğunu hatırlamıyorum bu arada. otuz dört demiş. Şimdi bunda s-, paraya göre teklif koyuyoruz. O riski almaya değer mi? Aslında daha zevkli olur. Ben şans eseri bir, e, desen alacağız. Daha zevkli olur. Bence değer. Yüz, kaç, kaç, kaça koyalım? Oo, teklif birden düştü. Yükseldi. Düştü. yirmiye bırakalım abi biz. yirmiye bırakalım. Gelirse bizimdir, gelmezse canın sağ olsun. Yine A bir S'ten devam edeceğim. Bakmak istiyorum neler var neler yok. Ee, sor falan hiç bakmıyorum. Devam ediyorum. Bubblegum bayağı iyi skin. Ama bu fiyat hak ettiğini düşünmüyorum ben. Maksimum, e, yüz yetmişlik bir skin olması lazım. Niye bu kadar pahalı onu da söyleyeyim pazarı bi-, bi-, bilmeyenler için. Bir silahın silah çeşitliliği, skin çeşitliliği, e, fazla değilse genelde pazar payı fazla oluyor. Yani pahalı oluyor. Aynı şu an ekranda gördüğünüz üzere oyunda toplam sekiz tane A B S skin'i var. Ve bu çok az. Yani oyunun geneline baktığımız zaman en az skin'i olan silahlardan bir tanesi olduğu için bu kadar değerli oluyor skinleri de. Hmm, şimdi bunun M dördü de vardı ama M dörtte kötüydü. Bunda iyi duruyor. A bir S biraz daha estetik bir silah olduğu için her türlü skin yakışıyor ya A bir S'e.
Immortal var. Onlar çok üst seviye. Onları alamayız. Ama e, teklif koyacağım mı derseniz koymayacağım. Çünkü şans eseri denk gelmelir. Bütçemizi mahvederiz. Ama paranız varsa almanızı öneririm. Haberiniz olsun. Evet. Gel gelelim pompalılara. Pompalıları ister alın ister almayın. Ben çok fazla oynuyorum, o yüzden alacağım. Ben aşırı fazla oynuyorum. O yüzden alacağım. Bende şu var. Şunun sayaçlısı var. Main hesabımda. Şu var. Bununla oynuyorum. İstesem çok iyi bir skin alabilirim. Ki çok fazla oynadığımı da biliyorsunuz ama bana gayet şık ve kullanışlı geldiği için bununla oynuyorum. Bilmiyorum, şahsen oyun içinde elimde gördüğümde böyle hoşuma gidiyor. Hızlı oynayabiliyorum yani. Skin çok şık. Hmm, ben seviyorum şahsen. on sekize teklif koyuyorum abi. Dediğim gibi bunları sonradan derleyip topluyoruz bildiğiniz üzere. Şimdi S M bin on dört. Sıra geldi bu pompalımıza. Kendimi bildim bileli iki bin on yediden beri oyunda en çok oynadığım silahtır. O yüzden güzel bir skin almak istiyorum. Değerli ne alınabilir? Hem güzel gözükmeli hem değerli olmalı. Çünkü sadece değerine göre alırsak bir anlamı kalmıyor. Oyun içinde hitap etmeli. Örneğin değmez yani. Bu golda bu skin değmez. Bir tık aşağı indiğimde kötü bir skin. Ben bende bir tane bende bunun galiba sayaçlı olmayanı var. Onu değiştireceğim bu arada. Ee, birisi yorumlarda da belirtmişti. Abi madem bu kadar fazla oynuyorsun, e, iyi de oynuyorsun, neden değiştirmiyorsun? Değiştireceğim aklımda. Ee, param olmasını bekliyorum arkadaşlar. Param olursa üç bin yatırıp envanterime çeki düzen vereceğim. Sizler için çok güzel içeriklerim var. Çok iyi planlarım var. Dediğim gibi tek ihtiyacım olan desteğiniz, beğenmeniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Fatal Combo çok pahalı. Geç. Hak etmiyor yani. Architic Necromancer Serpent. Serpent'in sayaçlısı varmış lan bundan. Necromancer'ı bildim bileli çok severim. Çok şık durur. Ee, fiyatı pahalı olması oyunda şu an olmaması olabilir. O yüzden bu gold'u veremeyiz Serpent. Bu gold'u veremeyiz Necromancer'a. Serpent'e tekrar gözüm kaydı böyle. Gerçekten beğeniyorum ya ben Serpent'i. Şık duruyor abi hani çeşit çeşit bir de. Hadi Serpent'e teklif koyalım. Kaç golda? sekize koyalım. Şimdi alınacak silah kalmadı abi. Sıra geldi tabancalara. Yani silah derken alınacak normal silah kalmadı. Sıra geldi tabancalara. Tabancalarda G yirmi ikiyi çok fazla oynarım. G yirmi iki T'de ben full G yirmi iki oynarım. Tec dokuz falan hiç işim olmaz. P üç yüz elli hiç işim olmaz. Neden? Ben Android oyuncusuyum. Noktasal atış yapamam. Ping'den, e, sabit F P S olmadığı için sa-, e, sabit atış, noktasal atış yapamam.
Bunu sadece iPhone, iPad kullanıcıları yapabilir. Çünkü onların yazılımı daha iyi olduğu için oyunda daha gerçekçi ve daha doğrusal mermi izlerine sahipler. Bizde öyle bir şey yok. Biz e, tarayacağız tabancayla. Öyle öldürmemiz lazım adamları. O yüzden G yirmi iki oynuyorum teröriste. E, G yirmi iki hangi skin alabilirim? Evet baylar, son kaydın üstünden bir dört saat falan e, geçmiş olması lazım. Gördüğünüz üzere o sürede Night Wolf'u satın almış. Sevdiğimiz bir M dört skiniydi. En son G yirmi ikide kalmıştık. Ve tabancanın tamamında. Ee, G yirmi ikide çok kasmaya gerek yok. Ya bana sorsanız ben direkt şunu alacağım da bana bir tane laf edeceğinizi bildiğim için alamıyorum. Ama dur, burada amaç benim kendi zevkime göre dizdiğim envanter. Al-, alabilirim. Şu an ona e, kafayı taktım, onu alabilirim. Main hesapta da bu var. Yok, bu yok lan, dur. Main hesapta hangisi vardı? Main hesapta galiba bu vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, ya da direkt mi vardı? Direkt şu vardı herhalde ya. Ha, aynen. Bir de ayrıyeten bunu çok beğendiğim için bu da var. Şu da var. Bu hesapta da istiyorum bunu açıkçası. Ee, yirmi golda teklif koyuyorum. Büyük ihtimal bunları tekrar satarken çok zarar edeceğim ama pek umurumda değil. Çünkü e, dediğim gibi amacım size içerik üretmek. Sizden tek isteğim P E S Market'e düşer düşmez goldunuzu bekletin. Önceden satın alın. Bekletin. P E S Market'e düşer düşmez hangi skin'i istiyorsanız hemen koşup alın. Çünkü zaten ucuzu alacaksınız. Teklif koymayın. En ucuzu almanızı öneriyorum. Şimdi G yirmi ikiye teklif koyduk. G yirmi ikiyi de çıkaralım. Baretta oynamaya bayılırım. Baretta'ya da ba-, bakacağım şimdi. Ee, Baretta'da ne alabilirim? Main hesabımda bu var. Ve çok da şık gözüküyor açıkçası. O-, oyun içinde de bayağı güzel. Ee, ama daha güzel bir skin bulunabilir. Örneğin bu ilgimi çekti, bakayım. Çok şık duruyor aslında. Oyun içinde de güzel durur. Buna teklif koyuyorum. Baretta'mıza da teklif koyduk. Oynamayız. Yine de temsili oynayacaklar için alıyorum. Desert Eagle. Kendi zevkime göre alacağım. Tekrardan kendi zevkime göre beğenip alacağım. Ee, main hesaba göre bu sefer almayacağım. Çünkü main hesaptaki biraz değerli. Main hesapta şu var. Ee, bakayım. Aynen. Main hesapta bu var. O yüzden hatırlarsanız hatta bunu bir P E S videosunda e, sandıktan çıkarmıştık. Ben hangisini alacağım derseniz açıkçası e, biz bildiğimiz yoldan devam edelim diyorum ben.
on yediye teklif koyuyorum. Şimdi eksik bir şey var mı hatırlamak için main hesabımın rank kullanılan silahlarına bakacağım ki pompalı, şaşırmıyoruz. Videolardan gördüğünüz üzere H K aldık. M dörde teklif koyduk. Bayatlarımıza, A W P'mize, A bir S'imize, G M'imize bak gördün mü? Hepsini hatırlıyorum. Teklifimizi bıraktık. Diğer skinler boş. Bunları geç. five seven seven'da zaten yedi öldürmem var. Onları da ekolarda almıştım. U S B oynamayı sevmem. Doğruluğumdan zaten anlamışsınızdır. Ee, Deagle'la e-, Eco roundlarda bazen oynuyorum. P üç yüz elli tek round almıştım. üç vurmuştum. Sonra daha da elime almadım. Ee, FAMAS falan, M kırk falan filan. Tamam, bu kadar abi. Alacaklarımız bu kadar. Sonra kalan parayla kalan envanteri dolduracağız. Şimdi agalar sıra geldi göz koyduğumuz skinlerde kararlaştırmaya. Neye, hani hangisini daha çok istiyoruz ona göre alım satımı yapmaya. Şimdi buna elli gold demişiz. A P skin'i.
I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role.
Şimdi bundan sonra tek yapmamız gereken abi, e, bir tık beklemek. Çünkü neyin ne zaman düşeceği belli olmaz. Düştükten sonra hepsini takarım. Sizlere envanteri son halini gösteririm. O zaman hepsini düşürdükten sonra dönmek üzere efendim. Ee, agalar ben tam tam videoya giriyorken P E S markete düştü. Böyle denk geldi. Nasıl denk geldi ben de bilmiyorum. Tam tahmin ettiğim gibi bayonet çok değerli oldu. Ben bunu söyleyince bana çok herkes yargılamıştı. Ee, markette daha yeni ama fiyatı düşeceğini düşünüyorum. Onun dışında kelebek değerli oldu. Stiletto'yu çok değerli bekliyordum. Olmadı. Şans. Şans bildiğiniz şans yani. Bendeki bu tılsımdan üç yüz elliye düştü. Bu daha da artar diye düşünüyorum. Gerçi teklif lazımmış. Düşebilir, belli olmaz. O konuda ne yorum yapsam yalandır. Bendeki yapıştırmadan iki yüz yetmiş. Gayet güzel. Yani baktığınız zaman P E S'ten karlı çıkmışız agalar. Şahsi açıdan söylersem karlı çıkmışız. Onun dışında, e, market patladı.
beş yüz gold çek, beş yüz gold videosunu sonlandırmak zorunda kaldım. Çünkü her şey elimde kaldı. Ee, planlandığı gibi yürümedi. Neyimiz eksik? G yirmi ikimiz, Fab'imiz eksik sadece. Geri kalan hepsini aldım. Ee, malum P E S Market'e düşünce her şey fiyatı birden düştü. Bu videoyu bekletmeden cumartesi atacağım. Hatta şu anki fiyatlar olmayabilir. Daha, daha ucuz, daha pahalı da olabilir. Ama dediğim gibi şu an benim aldıklarımı çok daha ucuza alıp almayı planladıklarımızı, planladıklarımızı da rahatça alabilirsiniz. O yüzden oyalanmadan eğer beş yüz gold'a envanter dizme gibi fikriniz varsa dizmenizi öneriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok verimli bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü tam P E S bu videodayken denk geldiği için aradaki devasa fiyat farkını da fark etmemizi sağladı hep beraber. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenip abone olun. Beni mutlu edersiniz. Gerçekten. Şu hasta halimle, e, bütünleme sınavlarım falan var. Uğraşıyorum. Gerçekten çok tatmin olurum. Çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming.